Kardeşim yerden işaret fişeği buldum, onu sıkalım burada bak alana girer girmez.
Nasıl ya? Pochinki'de işaret fişeği mi buldun sen?
Evet kardeşim, kilisedeydi, buldum.
Oha abi ilk defa senden duyuyorum. Neyse abi sık bak, buraya adam gelirse bana salın o zaman. Ben şu görevimi tamamlayayım ya.
Sorun değil kardeşim ya, Muhsin'e de söyle, Muhsin salar sana. Ben de salarım yani.
Muhsin ve sen abi salacaksınız, unutmayın.
Tamam kardeşim, tamam, sorun değil.
Hadi abi sık abi sık, bekleme yapma abi, çabuk sık.
Tamam kardeşim, sıktım zaten, relax.
Abi bak unutmayın, adam falan gelirse bana salıyorsunuz, tamam mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Adamı size işaretlersem sadece canını indirin. Başka türlü öldürmeyin, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Sorun değil canım kardeşim, sen devam et, oyununu oyna, no problem.
Şunun canını indirin bana bırakın. Şunun canları bak, şurada adamlar var, onların hepsinin canını indirin bana bırakın. Birisini aldım şu an. Abi bak karışmayın. Abi canını indir diyorum. Abi bak sakın ha. Sakın. Muhsin ne yapıyorsun Muhsin? Muhsin hey Muhsin. Oo Muhsin ama olmaz ama ya. Ya oha abi ya, olmaz ama abi ya. Ya abi bak bana salacaksınız. Oha abi ya.
Kardeşim ben canını indiriyorum. Ben canını indiriyorum şu an, sakin ol kardeşim. Canını indirmeye çalıştım. Muhsin galiba yanlışlıkla öldürdü.
Ya abi tamam da bak Muhsin öldürüyor. Muhsin'i atalım takımdan ya. Ulan var ya, onunla Muhsin'i alacaktı, aldım ben. Muhsin bak sen karışma Muhsin. Muhsin o adamı sal bana sal Muhsin. Ya abi. Çıkın lan ikiniz de oyundan.